Bismillahirrahmanirrahim. Oruçla ilgili hükümler. Orucu bozan şeyler. Yemek ve içmek. Gündelik hayatta ilk ve en çok karşılaşılan orucu bozan şeylerden birisi yemek ve içmektir. İster su ve ekmek gibi yenilmesi ve içilmesi normal olan şeyler, ister ağacın yaprakları gibi yenilmesi normal olmayan şeyler olsun, az ya da çok olması fark etmez, bilerek bir şeyler yemek ya da içmek orucu bozar. Unutarak bir şeyler yemek ya da içmek ise oruca zarar vermez. Ağız boşluğuna ulaşmayan balgamı yutmanın da bir sakıncası yoktur. Ama eğer balgam ağız boşluğuna ulaşırsa bu konuda müçtehitler arasında iki ayrı görüş vardır. Ayetullah Hamenei ve Ayetullah Mekarim Şirazi'nin görüşüne göre balgam eğer ağız boşluğuna ulaşırsa farz ihtiyat gereği oruçlu kimse onu yutmamalıdır. Yutarsa orucu bozulur. Ama Ayetullah Sistani'nin görüşüne göre bunda herhangi bir sakınca yoktur. Yani orucu bozmaz. Elbette şunu da hatırlatmamız gerekir ki, bir müçtehit bir hükmü farz ihtiyat ile beyan ederse, onu taklit eden kişiler o hükümde başka müçtehidin fetvasına göre amel edebilirler. Dolayısıyla farz ihtiyat olan yerlerde mükellef iki yoldan birini seçebilir. Ya kendi müçtehidinin görüşü olan farz ihtiyata göre vazifesini yerine getirir veya kendi müçtehidinden sonra fıkhi meselelerde diğer müçtehitlerden daha bilgili olan müçtehidin fetvasına göre amel edebilir. Bu durumda Ayetullah Hamenei veya Ayetullah Mekarim Şirazi'yi taklit eden birisi, oruçluyken ağız boşluğunda olan balgamı yutma konusunda eğer Ayetullah Sistani'yi kendi müçtehidinden sonra diğer müçtehitlerden daha bilgili olarak biliyorsa, Ayetullah Sistani'nin fetvasına göre amel edebilir. Ve böylelikle ağız boşluğuna gelen balgamı yutması orucuna bir zarar vermez. Çünkü Ayetullah Sistani ağız boşluğuna gelen balgamı yutmayıp dışarıya atmayı vacip değil, müstahap bilmektedir. Bir diğer mesele ise bebeklere yedirmek için çiğnenen veya tuzuna bakılan yemek. Aynı şekilde ağızda çalkalanan su ya da ilaç boğazdan aşağı inmediği sürece orucu bozmaz. Ve aynı zamanda oruçlu bir kimsenin ruj gibi güzellik malzemelerini kullanmasının bir sakıncası yoktur. Ama dikkat etmesi gerekir ki yanlışlıkla ağzına kaçması durumunda onu yutmaması gerekir. Ve eğer bilerek onu yutarsa orucu bozulur.